Merhabalar. Boyun ağrısıyla gelmiştim. Omuz ve sırttaki ağrılarım şiddetlenmişti. MR çekildikten sonra Ahmet hocamın öngörüsüyle ameliyata girdim. Ameliyatın ilk günü çıktıktan sonra da herhangi bir ağrım olmadı, oluşmadı. İkinci gün zaten taburcu oldum. Ameliyat olmak tabii ürkütüyor insanı ama sağ olsun Ahmet hocamızın güler yüzü ve Medicana'daki hemşire ve diğer arkadaşlarımızın desteğiyle çok hızlı atlatılıyor. Ben şunu söyleyebilirim, birçok doktora gittim, yani farklı branşlarda ama şunu net söyleyeyim, Ahmet hocamın güler yüzü ve motivasyonu gerçekten burada en etkili olan, tabii ki ameliyat kendisi yapıyor ama ameliyat öncesi ve sonrasındaki o güzel duruşu, gülüşü gerçekten mutlu ediyor. Kendisine ben çok teşekkür ediyorum. Ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.